Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii önemli detaylarımız var. Gene Trabzonspor takımımızın gündeminde yaşanan son detayları konuşacağız. Güzel bir haberimiz var. Okul projesi vardı biliyorsunuz. Müjde niteliğinde. Burada bir gelişme var. Bunu sizle beraber paylaşalım. Artı Fatih Tekke'nin yönetimle beraber önümüzdeki günlerde biraz daha zaman geçmesi gerekiyor. Takımdaki oyuncuların durumuyla alakalı bir rapor vereceğini iddiası var. Yaparlar bunu. Belki de kafalarda netleşmiştir bile belki bazı isimler ama buna biraz daha zaman var. Şimdi bunları konuşmak çok doğru değil aslında ama bu böyle bir haber vardı. Batagov için gene önemli iddialar var. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Tabii dün A milli takımımızın maçı vardı. Uğurcan Çakır kaledeydi. Güzel bir performans. Bir talihsiz bir pozisyon oldu. Ayağa kaydı Hakan'ın. O oldu, bu oldu, gol oldu falan ama oraya takılmamak lazım. Bir önceki videoda da konuştuk. Girmeyeceğim. Muhammed Şam'ın bir görüntüsünü izlemişsinizdir. Bir video şeklinde paylaşımlar oldu sosyal medyada. İnanılmaz bir orta kesiyor. Arnautovic al da at diyor. Ve oyuncu vuruyor ama atamıyor gol ama Muhammed Şam'ın, ya diyorum acaba sağ tarafta daha mı iyi Muhammed Şam'ın performansı? Hani biz hep 10 numarada oynatmaya çalışıyoruz ama sağ tarafta çekip içeriye kesmesi müthiş. Mesela kafacı bir santroforumuzun olduğunu düşünüyorum ben. Örnek vereceğim, Onuachu gibi. Muhammed Şam'ın gerçekten topa vurma özelliği çok iyi. Ortaları çok iyi. Yani ben Muhammed Şam gibi bir oyuncunun hani o top oynadığım dönemlerde biz de iyi kötü kafaya çıkıyorduk, vuruyorduk topları ama Muhammed Şam'ın kestiği toplar en sevdiğim toplar abi. Tam stoperin arkasına veya önüne düşürüyor. Oralara doğru koşular yaptığın zaman o topu yakalama, o topla buluşmama ihtimalin yok. Muhammed Şam da dün milli takımdayken yapmış olduğu asist inanılmazdı. Gol olmadı ama inanılmaz bir asist yaptı. İnanılmaz bir pas attı. Bu tarz ayak içi kesmeleri gerçekten çok iyi Muhammed Şam'ın. Bunu gördünüz mü bilmiyorum. Bunu paylaşmak istedim sizinle beraber. Şimdi şöyle bir rapor paylaşılmış, bir haber paylaşılmış. Sanki Fatih Tekke'nin hani düşüncesi gibi bir haber vardı. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü okuduğum zaman gerçekten de hani gerçekten de katılıyor gibiyiz diye düşünüyorum ben. Sizlerin de yorumunuzu göreceğiz. Fatih Tekke'nin gelişimiyle birlikte diyor Lundstram'ın takımın joker haline geldi diye bir haber yapmışlar. Batagov, Zubkov, Sikan hocadan geçer not aldı diye yazmışlar. Buraya biraz ben katılmıyorum. Niye? Çünkü Batagov evet geçer bir not aldı. Ben Zubkov'un da Sikan'ın da geçer bir not aldığını düşünmüyorum arkadaşlar. Kısmen katılıyorum bu yazıya. Niye? Sikan solda oynuyor. Çok etkinlik gösteremedi. Zubkov'u zaten kenarda tuttu. Oynatmadı Fatih Tekke geldiğinden beri. Hani geçer not alacak Şu kafada olursak eyvallah. Önümüzdeki sezon bunlarla devam edecek zaten. Fatih Tekke'nin geçen notuna da bakmaz yani, ben size söyleyeyim. Zubkov'la Sıkan'ı ya bunlar olmaz deyip bunları gönderin demez. Derse de ortalık karışır, çarşı karışır. Onun için bu adamların falan ihtiyacı yok artık. Benim düşüncem bu şekilde. Edin Visca takımın saha içi liderliğini sürdürdü. Batista Mendy orta sahanın vazgeçilmezlerinden biri olmaya başardı. Simon Banza attığı gollerle öne çıktı. Nwakaeme ve Draguş sakatlıklarla boğuştu. Pedro ve Stefan Savic ise savunma hattına güven veren isimlerin bir diğerleri de Batagov'dan sonra bu isimlerin olduğunu yazmışlar. Yorumlarınızı alalım. Tabi burada bence Ozan Tufan da bence Fatih Tekke ile beraber Ozan Tufan da bence burada ekleyebiliriz. Şöyle bir düşündüğümde Uğurcan Çakır'ı konuşmaya bile gerek yok. Mustafa Eskihellaç bence ekleyebilirsin. Yani buradaki kısmen katıldığımızı söyleyebiliriz değil mi? Kısmen diyebiliriz. Böyle bir rapor yapmışlar. Güya Fatih Tekke'nin gelmesiyle beraber öne çıkan isimleri bu şekilde değerlendirmişler. Bunu da sizlerle beraber paylaşmak istedim. Şimdi milli aradan sonra çok ciddi bir fikstüre giriyoruz arkadaşlar. 9 günde 3 tane maç oynayacağız. Tabii bu maçlardan bir tanesi Kupa Bodrum, biri Göztepe, biri de Fenerbahçe. Üçü de çok zor abi. İnanılmaz zor. Göztepe evet kötü gidiyor, maç kazanamıyor, puan kazanamıyor ama gerçekten çok zor arkadaşlar Göztepe'nin hani bir yerde patlıyorsun biliyor musun? İşte o maç inşallah bize denk gelmez. Göztepe düzgün bir takım, iyi bir takım. Dönem dönem bu türbülanslara herkes girebiliyor. Bence zorlu bir maç Göztepe. İkincisi Fenerbahçe. İçeride de kupada da Bodrum'umuz var. İkisi de, üçü de önemli maçlar arkadaşlar. Şimdi Sabri Sarıoğlu'na bir değineceğim. Sonra güzel bir projemizle alakalı gelişmeler var. Batagov'la alakalı iddialar var. Onları konuşacağım. Şimdi U19 takımımız İtalya'nın içinden geçti. İtalya'nın bütün köklü kulüplerin içinden geçti. A milli takımımızda 3-0 yenildi. U19'umuzda 3-0 yenilmiş. U20 mi U19'da 3-0 yenilmiş. İtalya'ya. İtalya net bir skorla paramparça ederek yendi bizi arkadaşlar. Tabi Sabri'nin de bir tek Bircan'ın dışındaki hiçbir oyuncumuzu oynatmaması, İşte Beşiktaş'ta U19'un gol kralı varmış mesela. O oyuncuyu almaması, birçok oyuncuyla alakalı böyle önünü kestiğini düşündüğünden dolayı birçok camia tarafından Sabri Sarıoğlu'na da bir tepki var. 4-5 maçları da kazanamıyormuş U19 takımı ki bizim U19 takımımız gerçekten altın değerinde şu anda. Hele ki Trabzonspor'un U19 takımındaki 4-5 tanesini koysan zaten İtalya'yı yenersin. Burada da Ayhan Akmanlıoğlu'na da takım kaptanlığı vermiş orada. Tabii bu eleştiriliyor. Biz de eleştiriyoruz. Ben de eleştiriyorum Sabri Sarıoğlu'nu. Yani bir başarı var. U19 takımı destan yazmış. Müthiş oyuncular var. Müthiş. Milli takımda oynaması gereken gerçekten en az 3-4 oyuncu yazarız. En az. Şimdi sen bunları oynatmazsan, geldiğinde bu kadar da başarısız sonuç alırsan, U19 takımının da başında bu kadar başarısız olursan Sabri Sarıoğlu kusura bakmasın tepkiyi çeker. Beşiktaş da eleştiriyor, ben de eleştiriyorum, Fener de eleştiriyor, öteki de eleştiriyor. Burada Sabri'nin yapmış olduğu, ya milli takımlarda farklı şeyler var arkadaşlar. Milli takımlar, bak ben A milli takıma gitmeden önce genç milli takımlarda oynamadım. Ümit milli takıma davet edildim. Ümit milli takımından A milli takıma gittim. Yani genç milli takımlarına hiç davet edilmeyip A milli takımda oynayan da oyuncular var. Bunların örneği çok fazla. Alt tarafta o milli takım kategorilerinde o objektif bakışı sağlayamadığımızı düşünüyorum. Ve burada da Sabri'nin yapmış olduğu bence kendisi de milli takımlarda en çok oynayan oyunculardan bir tanesidir. Sabri genç milli takımlarında bilmiyorum istatistiği ama en çok milli takım performansını sergilemiş, en çok milli formayı giymiş oyuncudur belki. İlk 2'ye 3'e girer belki de birinci Sabri. Hani bizim çocukluğumuzdan biliyorum, hani bizim şeyimizden biliyorum. Hani biz de hani milli takım 85'liyim ben ama 84-83 gruplarıyla beraber antrenmanlara, maçlara çıktığım için kimler gidiyor, kimler gelmiyor bildiğimiz için de Sabri'nin böyle bir durumu. Hani altyapıyı en iyi bilen birisi olarak böyle hareket etmesi de doğru değil. Şimdi arkadaşlar çok önemli, bence müthiş bir adım Trabzonspor takımımızdan. Gerçekten hani transfer yaparsın helal olsun deriz ya. Transfer yapacak hani böyle yıldız oyuncu getirecek kadar ses getirmesi gereken bir haber var. Şimdi ben Gençler Birliği Oftaş'tan örnek vereyim sizlere. Bizim kulübümüzün içerisinde bir otel konsepti gibi bir tesis yapmıştı İlhan Cavcav. Rahmetli, Allah rahmet eylesin. İçeride işte şehir dışından gelen arkadaşlarımız vardı. Bizler şehir içindeydik ama haftanın bir iki günü kulüpte, tesislerde kalabiliyorduk. Orada özellikle şehir dışından gelen çocukları, işte gençleri 14, 15, 16, 17 yaşında birçok futbolcu vardı. Her yaş kategorisi için transfer yapılıyor, getiriliyor. Ve orada oyuncuların uyku problemi, işte uykusu, yemesi, içmesi, okuluna kadar her şeyine kulüp karar veriyordu. Bizim hepimiz zaten bizim takımın hepsi aynı sınıfta okuduk biz. Deneme lisesi vardı işte Ankara'da, Bahçelievler bilirsiniz belki. Biz bütün takım aynı sınıfta okuduk arkadaşlar. Bizi oraya yazdırdılar, gittik. Burada şöyle bir de detay vereceğim sizlere. Bir de anne ve baba koydu. İki tane emekli, iki tane yaşlı, biri anne biri baba görevi görerek oyuncularla yakın ilişki kurarak oyuncuların problemleriyle konuştu. Dersleriyle ilgilendi, hocalarıyla görüştüler, yemesiyle, içmesiyle, uykularıyla yakından ilgilendiler ve kulüpte bir aile ortamı oluşturuldu. Akşam mesela bir lobisi vardı, anne baba, çocuklar hep beraber orada oturuyordu. Sohbet, muhabbet, güzel bir ortam vardı ve oradan çok futbolcu çıktı arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de Gökhan Gönül, örnek vermem gerekirse. Birçok oyuncu çıktı. A milli takıma yakalayan, büyük takımlarda oynayan, işte Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray oynayan oyuncular çıktı o grubun içerisinde. Kulübümüz de böyle bir planlama içerisinde. Bunu Cavcav yıllar önce yaptı arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Biz o zamanlar 14-15 yaşlarındaydık. Cavcav bu organizasyonu yapalı. Düşünün şimdi 40 yaşındayım.
İlhan Cavcav böyle bir başkandı. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Yatılı olacak bir okul düzenliyorlar. Devletin verdiği desteğin yanında Trabzonspor'umuz da aynı oranda bu öğrencilere maddi destek verecek ve temelden bu projeyi hayata geçirirse Türkiye'de bir ilki başarmış olacak. Yatılı okul bizde öyle yok değildi. Bir ilki başaracak diyor ama biz de tesislerde kalıyorduk. Okula bizi servisle götürüyorlardı. Bak, özel servis vardı. Biz Ankara'da olduğumuz için biz hani kendimiz ailemizle beraber işte veya toplu taşıma araçlarıyla beraber gidiyorduk ama oradaki arkadaşlarımız da servisten geliyordu servis, hepsini alıyordu götürüyordu okula. Okuldan da tekrar servisle geri getiriyordu. Cavcav yatılı okul yapacak hali yok. Ama bu projeyi aslında ilk yapan isim Cavcav diye düşünebilirsiniz arkadaşlar ama biz direkt Trabzonspor'umuza özel bir lise yapacağız. Oyuncuları alacağız, orada okutacağız. Hem gelişimine hem beslenmesine, hem uyku saatleri, hem hani her türlü hayati anlamda onlara katkı vereceğiz. Onları Trabzonspor'umuza yetiştireceğiz. Yani mesela Trabzonspor takımımız oyuncu yetiştiriyor. Oyuncu iki para kazandığında ben orada oynuyorum. Ama burada bir şey kırılsın, ayağı kopsun, gene burada kovulana kadar burada durmaları gerekiyor arkadaşlar. Net söyleyeyim, net. Böyle bir proje var. Müjde niteliğinde bence çok güzel bir proje. Ben bunu görür görmez de çok hoşuma gitti. Sizinle beraber de bunu yorumlamak istedim. Tebrik ediyorum. Cumhurbaşkanından okeylenmiş. İmzası da atıldı mı atılacak mı artık bilmiyorum ama Cumhurbaşkanı tamam demiş. Yapın kardeşim. Burada bazı iş adamlarının isimleri de yazılmış. Ben girmeyeceğim. Tanımıyorum o konuya. Böyle bir durum var. Şimdi Batagov çok iyi bir oyuncu. Geçtiğimiz günlerde teknik direktöründen bir açıklama geldi. Batagov'un özellikle kendisinin Batagov'un çok iyi bir oyuncu olduğunu, onun gelişimini izlemekten mutlu olduğunu, onun önce defansif orta saha olduğunu, kesicilik yanı çok iyi olduğu için özellikle bunu sonradan stopere çektiğini, ayaklarının iyi olmasının nedenlerinden bir tanesi de defansif orta saha olsa da iyi bir top kullanma özelliğinden geldiğini ve Batagov'un ben Ukrayna milli takımında da yakın dönem içerisinde A milli takıma kadar gideceğini ve orada oynayacağını düşünüyorum. Gerçekten Trabzonspor'da bu kadar ses getiren, Türkiye Ligi'nde bu kadar önemli olan bir oyuncunun Ukrayna'da gözü kapalı oynar abi. Ukrayna'da kusura bakmayın milli takım anlamında çok ekstra bir milli takım değil. Şöyle bir iddia yapmışlar. Edinilen bilgilere göre Avrupa'nın çeşitli kulüplerinin gözlemcileri bir süredir Trabzonspor takımımızın maçlarını takip ediyor. Oyuncunun transferiyle alakalı, gelişimiyle alakalı not alıyor ve bu oyuncunun sezon sonunda tekliflerin gelme ihtimali olduğu söyleniyor. Bakın arkadaşlar, Batagov'un genç milli takımları var. İşte gene genç milli takıma davet edildi. Genç milli takımlarında oynadığı için oradaki performansla beraber dikkat çekebilir. Ahmetcan Kaplan genç milli takımı U19'un performansıyla Ajax takımına gitti. Trabzonspor takımında çok oynamadı. Veya Trabzonspor takımında oynadığı bu kadar net paralar verip de alınmaz. Çok kısa bir dönemde çok hızlı gidiyor. Çünkü oyuncu orada oynamış olduğu futbol göze çarpıyor ve orada milli takım seviyesinde daha çok iyi bir platform. Ligde 20 maç oyna, git U19'a git U19'a bir tane iki tane maç oyna, iyi maç oyna, geçmiş olsun.
Burada da böyle bir durum var arkadaşlar. Gene gündemi sizle beraber
Değerlendirdik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda bir proje vardı. Bu projede yakın dönem içerisinde hayata geçirilecek.
Bunu bilgisini detaylı konuştuk, teknik konuştuk, takımımızı değerlendirdik. Allah bereket
versin. Değerli konuşacağız arkadaşlar.
Sizle beraber
Trabzonspor takımında yapıyoruz.
bütün değerlendirmeleri
Ben çok mutluyum.
İnşallah sizler de mutlusunuzdur. Videomu beğenmeyi,
Beni takip etmeyi lütfen unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.